Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in mutluluğundan yeni kareleri sizlere sunuyorum. Mutlulukları gözlerinden okunuyor ki güzel iki aşıkın yepyeni güzel paylaşımlarını sizlere aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sevgileri dileriz hiç bitmez. Güzel kalpleri ve hayranlarını mest eden çiftimiz en güzel resimlerini bizlere paylaşmaktadırlar. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in en yeni paylaşımlarını kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.